Kıymetli izleyenler, hepinizi saygı ve sevgi duygularımla selamlıyorum. Bu video serisinde sık kullanılan fiilleri anlatmayı düşünüyorum. Käyttää fiiliyle başlayalım. Nasıl kullanıldığını, hangi anlamlara geldiğini inceleyelim. Mitä tarkoittaa ne anlama geliyor? Sözlüğe baktığımızda bu anlamı var. Pitää jotakin välinettä, apuneuvoa, menettelytapa, TMS. Nedir bu TMS nokta? Neyin kısaltılmış hali? Tai muuta sellaista ve benzeri demek yani. Tai muuta sellaista bunlar gibi olanlar. Apuna määrä tarkoituksessa soveltaa hyödyntää. Bu tanımı tercüme etmek için uğraşmayacağım. Kullanmak ve tüketmek anlamlarına geliyor. Käyttää sonrasında partitiivi kullanımı nasıl oluyor? Käytä pyörää kun menet töihin. İşe giderken bisiklet kullan. Käytä pyörää, pyörä bisiklet partitiivi olarak geliyor. Neyi kullanacaksak o kullanacağımız nesne, o şey partitiivi olarak gelecek. Käytän tiskikonetta melkein joka päivä. Neredeyse her gün bulaşık makinasını kullanıyorum. Tiskikone bulaşık makinası, partitiivisi tiskikonetta. Käytätkö tietokonetta kun opiskelet? Çalışırken, ders çalışırken bilgisayar kullanıyor musun? Tietokone bilgisayar, tietokonetta partitiivi hali. Voinko käyttää vessaa? Marketlerde, kütüphanelerde genellikle tuvaletlerin kapısı kapalı oluyor. Görevliyi açtırmanız gerekiyor. O zaman böyle bir soru sormanız gerekiyor. Voinko käyttää vessaa? Tuvaleti kullanabilir miyim? Kullanacağınız şey vessa olduğu için partitiivi olarak kullanacaksınız. Voinko käyttää vessaa? Voinko käyttää kynäsi? Kalemini kullanabilir miyim? Kynäsi. Partitiivi ve senin kalemin manasında. Si. Voinko käyttää vihkoasi? Vihko defter, partitiivisi vihkoasi. Defterini kullanabilir miyim? Bunların cevaplarını verebilirsiniz. Totta kai voit käyttää vessaa, voit käyttää kynäni, voit käyttää vihkoani. Voiko tyttäreni käyttää puhelinta koulussa? Kızım okulda telefon kullanabilir mi? Kullanacağı şey ne? Telefon, puhelin. Onun partitiivisi puhelinta. Pystytkö käyttämään uutta tablettia? Pystytkö käyttämään? Kullanmayı başarabildin mi? Kullanabildin mi? Neyi? Uutta tablettia. Yeni tableti. Tablet partitiivi olarak geldi ve onun sıfatı da partitiivi olarak. Uusi, uutta. Onu da koyu puntoyla yazsam iyi olacakmış.
Käytä järkeäsi. Järki akıl, mantık demek. Järkeä partitiivisi. Käytä järkeäsi. Aklını kullan, mantığını kullan demek. Hän on käyttänyt asemaansa väärin. Asema konum, asema partitiivisi, asemaansa onun konumu. Hän on käyttänyt o kullandı asemaansa konumunu väärin. Yanlış. O konumunu yanlış kullandı. Kullanıyor. Hala da devam ediyor. Perfect mod çünkü. Mecazi olarak bulunduğu konumu yanlış kullanıyor. Käyttää partitiivi ve SCV birlikte kullanımı nasıl oluyor ona bakalım. Hän käyttää lasia maljakkona. O cam bardağı vazo olarak kullanıyor. Lasia kullandığı şey ne? Lasi bardak, lasia partitiivi olarak geliyor. Ve ne olarak kullanıyor? Maljakko, vazo, maljakkona SCV modunda. Käytin kirjaa tyynynä. Käytin kullandım, kirjaa kitabı ne olarak? Tyynynä, yastık olarak kullandım. Käytän sanakirjaa apuna koulussa. Sözlük kullanıyorum. Sanakirjaa partitiivi. Ne olarak? Apuna, yardımcı olarak. Nerede? Koulussa. Hän käyttää minua tulkkina. O beni tercüman olarak kullanıyor. Sinä käytät puhelinta. Sen telefonu kullanıyorsun. Ne olarak? Laskimena. Laskin nedir? Hesap makinesi. Laskin. Onun SCV modu laskimena. Telefonu hesap makinesi olarak kullanıyorsun. Sinä käytät puhelinta laskimena. Haluan käyttää tätä huonetta moskeijana. Bu odayı tätä huonetta. Nedir bunun perusmodu? Tämä huone. Partitiivisi tätä huonetta. Kullanmak istediğimiz için partitiivi kullandık. Ne olarak kullanacağız? Moskeijana, cami olarak. Bu odayı cami olarak kullanabilir miyim? Yani içinde ibadet edebilir miyim? Kokeessa saa käyttää, sınavda kullanabilirsiniz. Saa käyttää, apuna yardımcı olarak sanakirjaa. Sınavda yardımcı olarak sözlük kullanabilirsiniz. Kullanılacak olan şey ne? Sözlük, sanakirja. O yüzden partitiivi. Hän käyttää poikaansa verukkeena. O oğlunu bahane olarak kullanıyor. Poika, çocuk, oğlu. Partitiivisi poikaa. Kimin çocuğu? Onun çocuğu. Poikaansa. Käyttää mihin formunda da kullanılıyor. Mihin sinä käytät rahasi. Bu durumda partitiivi gelmiyor. İstisna diyelim buna. Paranı nereye harcıyorsun anlamında bu. Käyttää'nin anlamlarını verirken kullanmak ve tüketmek diye iki anlam vermiştim. Burada nereye tüketiyorsun, nereye harcıyorsun anlamında. Mihin sinä käytät rahasi. Paranı nereye harcıyorsun?
Käytän sen ruokaan ja vaatteisiin. Yukarıdaki cümlenin cevabı. Käytän sen, onu kullanıyorum. Ruokaan yiyeceğe ve vaatteisiin kıyafetlere harcıyorum, kullanıyorum. Käytti rahansa huvituksiin. Huvitus eğlence, huvituksiin mihin formunda eğlenceye. Käytti o kullandı, harcadı, rahansa parasını, huvituksiin eğlenceye harcadı. Burada partitiivi gelmiyor bakın, istisna. Sinun täytyy käyttää vettä naarmun puhdistamiseen. Senin gerekiyor. Ne gerekiyor? Käyttää kullanman gerekiyor. Vettä su. Vesinin partitiivi modu vettä. Naarmun puhdistamiseen yaranın yıkanmasında, yaranın yıkanmasına su kullanman gerekiyor. Başka bir modu käyttää devamında partitiivi ve translatiivi. Bu isimlere partitiivi, translatiivi isimlere çok takılmayın. Gelen örnek cümleler dilinize oturursa bence daha faydalı olur. Hän käyttää rahaa säästeliäästi. O kullanıyor, harcıyor, tüketiyor rahaa parayı nasıl harcıyor? Säästeliäinen yani tutumlu olarak säästeliästi translatiivi modunda tutumlu olarak parasını kullanıyor, tüketiyor, harcıyor. Hän käyttää minua hyväksi. O beni kendi çıkarı için kullanıyor demek bu. Hän käyttää minua hyväksi. Kendi iyiliğine kullanıyor, iyilik için kullanıyor. Työssä voi käyttää hyödyksi tietokonetta. Työssä işte voi käyttää kullanabilir, kullanılabilir. Voi käyttää hyödyksi faydalı olarak tietokonetta yani işleri kolaylaştırmak için bilgisayar kullanılabilir. Tietokone, tietokonetta. Käytä tilaisuutta hyväksesi. Durumu iyi olarak kullan. Hän käyttää aikansa hyödyllisesti. O zamanını kullanıyor. Nasıl? Hyödyllisesti. Faydalı bir şekilde kullanıyor. Burada da aika partitiivi olarak gelmedi. Bu da bir istisnadır. Zamanla ilgili kullanılırken zaman partitiivi gelmiyor genelde. Öyle gördüm bu konuya çalışırken. Aika hep bu şekilde geldi. Yani hän käyttää aikansa hyödyllisesti. Zamanını faydalı bir şekilde kullanıyor. Käytä päiväsi hyödyllisesti. Gününü faydalı bir şekilde, verimli bir şekilde kullan. Hyödyllinen, hyödyllisesti. Farklı örnek tipleri bunlarda. Olen käytettävissänne. Emrine amadeyim demek. Olen käytettävissänne.
Käytettyjen autojen kauppa. Bu da käytetty kullanılmış, käytettyjen kullanılmış olan autojen arabaların pazarı. İkinci el pazarı kısaca yani. Kiitos, kun katsoit videoni. Nähdään seuraavassa videossa. Nähdään seuraavassa verbissä.